5S eğitimimizin 4. bölümüne geldik. Bu bölümde de kısaca 5S ile ilgili konuyu toparlayıp özetleyelim. Gerekli disiplinler, süreklilik, kişisel uzmanlık gelişimi eğitimi, yaratıcı fikirlerin ortaya çıkması, vizyon, takım çalışmaları, disiplin sistemini oluşturmak, 5S'in bir sloganının olması, 5S'in bir posterinin olması, 5S görselleri, 5S haritaları, daha önce de kirlilik haritasından biraz bahsetmiştik, 5S yıldızları, ödüllendirme kısmı, 5S el kitabı, 5S gezileri, başlama vuruşunu yaptığımızdaki yaptığımız gezi gibi işlem süreçleri ilerledikçe 5S ile ilgili gezilerin devam etmesi, 5S şampiyonları, en iyi makina, hat, atölye, 5S sportif faaliyetleri, bu da personeller arasındaki aidiyet duygusunu arttırmak ve personelleri birbirine bağlamak için yapılan sportif faaliyetler olarak düşünebilirsiniz. Şimdi 5S'in en başında bahsettiğimiz konuya tekrar dönüş yapıp bu konuyu da kısaca kapatmış olalım. Sizlere zaten eğitim notlarında bunlarla ilgili uygulama örneklerini, harita örneklerini sunmuş olduk. Şimdi 5S hakkında bilgilendirme yapmanın, 5S'in bize sağladıklarının ve 5S'in ölçütlerinin, göstergelerinin belirlenmesi açısından tekrar bunun altını çizmek istiyorum ki birincisi iş güvenliği, ikincisi işletme içerisindeki verimliliğin arttırılması, kalitenin arttırılması, makinelerin performansının arttırılması ve personeller arasındaki moralin artması, aidiyet duygusunun buna bağlı olarak artması, artı kirlilik haritaları açısından da baktığımızda işletmenin çevre yönetim sistemleriyle ilgili bağlantılı çalıştığını ve bunun sisteme entegre edildiğini de görmüş olacağız. 5S'in tüm mekanizmasına baktığımızda toparlama, düzen, temizlik, standartlaştırma ve standartlaştırdığımız sistematiğe uymanın disiplinle sağlanması olarak anlayabiliriz. 5S ile ilgili sizlere kısaca bilgilendirme yapmış olduk. 5S'in kafanızda kalması gereken kısmı temizlik, tertip ve düzen olsun. Ve bundan sonraki süreçlerde hayatımıza da bunu angaje edelim. Diğer eğitimlerde görüşmek üzere, saygılar.